Herkese yepyeni bir Free Fire videosuna tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava 5 tane kıyafet ve motor deseni, bedava eşyalar ve bedava buz deseni veriliyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hepsini tek tek göz atalım. Bedava ve ne zaman geleceğini söyleyelim arkadaşlar. Daha fazla zaman arkadaşlar tüm promo kodlardan, tüm içeriklerden faydalanmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Sayfasında gördüğünüz ekrandaki 4 fotoğraf zaten birleştirilmiş bir şekilde. Bu 4 tane kıyafet şey olarak yani sihirli küpe yenilenecek ve sihirli küpe gelecek olan kıyafetler arkadaşlar. Şimdi kanıtlı bir şekilde göstereyim ki
Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I miss you. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon.
arkadaşlar gördüğünüz gibi sihirli küpemiz bayağı bir iyi olacak bir şekilde gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar sizlere hepinizi merak etti bu bedava kıyafet fotoğrafını göstereyim arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Free Fire Best Moments kendi sayfasında, Instagram sayfasında 10.000 like alındığı zaman sopayı verecek arkadaşlar. 15.000 like'a çanta veriyor, 5.000 like'a gördüğünüz gibi bir tane saç ve 20.000 like'a bir tane kostüm veriyor arkadaşlar. Kostüm gayet güzel yani ben kostümü zaten aşırı şekilde beğendim kız kıyafeti olarak. Kız kıyafeti kuşanmıyor ama kostümü bayağı iyi arkadaşlar. Dediğim gibi bu bize etkinlik olarak gelecek yani Rampage, yani Rampage 4.0 etkinliğine gelecek. Zaten 3 gün sonra etkinliğimiz yenileniyor. Gördüğünüz gibi bu bomba etkinliği gidecek arkadaşlar. Ondan sonra yeni olarak yenilenecek arkadaşlar. Yenisi olarak da dediğim gibi yeni Rampage 4.0 geliyor ve etkinlikte bir sürü bedava eşyalar olacak arkadaşlar. Yani hepinizin işine yarayacak aşırı iyi eşyalar var arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Hemen ekrana onlara gelen etkinliği göstereyim arkadaşlar. Bedava verdiler ya kanıtlı bir şekilde fotoğrafını da hemen ekrana verdim. Gördüğünüz gibi bedava şekilde bir buz deseni de verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedava şekilde hepsinin olması aşırı iyi arkadaşlar. Buzu da gayet güzel yani onlara bedava olarak vermiş Rampage 4.0 olarak. Bize de bedava olarak verilir büyük ihtimal çünkü onlar bedava verilen eşyalar. Şimdi arkadaşlar kız kıyafetinin görünümüne hep beraber bakalım baştan aşağıya hemen geçelim.
I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I fall down, can't get back up. You're gone, girl, I
Arkadaşlar ekranda gördüğünüz motor deseni, pala deseni, bomba deseni ve diğer tüm eşyalar gördüğünüz gibi hepsinin tanıtımını yaptık. Hepsi bedava olarak en kısa zamanda bizim serverde geçişi yapacak arkadaşlar. Yani gelecek en yakın zamanda Rampage 4.0 etkinliği. Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Etkinliklerimiz bu şekildeydi. Hepsi birbirinden güzel ve güzel eşyalar dediğim gibi gelecek en yakın zamanda. Neyse arkadaşlar, videomuzu da izledik. Bir diğerki kod videolarında görüşmek dileğiyle ve tabii ki de bir diğerki etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bir diğerki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.